Midtown Alışveriş Merkezi'nin çatısında bulunan açık hava sinemasının taban platformunda çıkan yangın paniğe neden oldu. Edinilen bilgiye göre Ortakent Yahşi beldesinde faaliyet gösteren Midtown Alışveriş Merkezi'nin çatı kısmında bulunan açık hava sinemasının platform yapımı sırasında kaynak makinesinden çıkan kıvılcım nedeniyle yangın çıktı. Yangına Konacık, Ortakent Yahşi, Bodrum itfaiyeleri hemen müdahale etti. Dumanların yükseldiği yangın alışveriş merkezinde bulunan vatandaşlara korku dolu anlar yaşattı.
Yok, gerek yok, gerek.
Yangının büyümemesi için itfaiye ekipleri canla başla müdahale etti. Çatı kısmında bulunan açık hava sinemasında çıkan ve korku dolu anların yaşanmasına neden olan yangında maddi hasar meydana geldi. Alışveriş merkezi çalışanlarının da yangın tüpleriyle müdahale ettiği yangın A V M içerisine sıçramadan söndürüldü. Bölgeye Ortakent Yahşi Belediye Başkanı Mehmet Onur Şahbaz da geldi. Şahbaz, yangın söndürme çalışmalarını yerinde inceledi. Jandarma ekipleri yangının çıkış nedeni hakkında araştırma yaptı.